Biz bunu kocam
Yaparık dedim ya lan. Yaparık dedim ya. Hadi git. Hadi git.
Hadi kal sağlıcakla kocam uşağı.
Hadi git. Tövbe tövbe.
Hadi kal sağlıcakla.
Manabaların karılarını da biz koyuyor koyununa. Allah Allah.
Allah be, oldu bu iş demektir Allah.
Kahya.
Buyur ağam.
Oğlanı sal. Pamuk kadını beni çağırsın gelsin.
Olur ağam.
Pamuk teyze, Pamuk teyze.
Ne var lan?
Ağam seni çağırıyor.
Ne edecekmiş ki beni?
Bilmem.
Dur kızım dur.
Ana! Kurtarın! Yetişin! Yardım edin, kurtarın!
Taş tutuyorum sana kız. Dur dedim sana ya. Ben sabır edemedim 2 dakika.
Yardım edin! Boğuluyorum!
Dur ineceğiz diyor sana ya.
Çıkarın!
İneceğiz dur.
Çıkarın! Kurtaran yok mu?
Bak bak.
Yardım edin!
Boş boşun çabalama bak. Naciye.
Çıkarın!
Ondan sonra benimsin dedim sana. Tövbe yarabbim.
Çıkarın!
Kız dur dedim sana ya.
Boğuluyorum ben.
Allah Allah.
Çıkarın!
Allah Allah.
Mahmut emmi, ben sana ettim.
Bundan sonra benim evimin kadınısın, anladın mı?
Nereye götürüyorsun beni?
Gel kız gel.
<laughs>
Gel.
Bırak beni Mahmut emmi, ben sana ettim.
Yürü dedim sana kız. Yürü.
Bırak.
Allah'ım yarabbim.
Kurtarın. Mahmut emmi bırak beni.
Boşu boşuna naz etme, yürü.
Bırak.
Yürü dedim sana.
Bırak.
Bundan sonra benim evimin kadını olacaksın. Kız. Yürü dedim sana.
Kurtar beni ana.
Hadi. Hadi Naciye.
Bırak beni Mahmut emmi. Ben sana ne ettim? Bırak beni. Bırak.
Bak boşuna ağlama.
Kötülük etme bana.
Ağla benden elimden kurtulamazsın.
Bırak. Bırak beni. Bırak. Bırak diyorum.
Benim sadece bu kadar.
Bırak.
Boşu boşuna ağlama, anladın mı?
Bırak.
Biz anayla anlaştık.
Bırak diyorum. Bırak beni.
Bundan sonra sen benim evimin kadını olacaksın. Hadi. Hadi hadi naz etme de kalk yürü.
Bırak.
Yolumuz daha uzun hadi. Hadi kalk. Hadi gidelim.
Bırak.
Hadi. Hadi diyorum sana.
Bırak. Bırak.
Hadi yürü kız hadi.
Bırak. Bırak. Ben sana ne ettim Mahmut emmi? Bırak.
Ben de yoruldum ben Naciye'm. Of, of.
Kız Naciye. Kız gel buraya kız. Bırak o silahı elinden Naciye. Elinden bir kaza çıkar şimdi bak. Bırak o silahı.
Gelme.
Hadi bak Naciye.
Gelme diyorum.
Bak hadi. Anan yanına götüreceğim seni bak.
Gelme üstüme.
Hadi.
Şakam yok diyorum.
Kız anan sensiz ne eder?
Gelme.
Hadi hadi bırak şu silahı. Hadi. Hadi bırak.
Gelme.
Hadi bırak.